Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Akif, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Evet, başlıkta görmüş olduğunuz üzere Hazreti Muhammed'in kedisini buldum. Evet, Hazreti Muhammed'in Müezza adıyla bilinen bir kedisi var. Ve ben o kedinin soyundan gelen bir kedi buldum. Bu kediyi aslında iki bin on yedi yılının yirmi üç Ağustos tarihinde bulmuştum. Ama biz bunun müezza kedi olduğunu daha yeni fark ettik. Kedimizin türü aslında bir tekir ama bunun müezza özelliğini sergilediğini fark ettik. Çünkü damağında bir leke vardı. Şimdi kedimizi sizlere göstereceğim ve bu anları sizlerle paylaşacağım. Evet, şimdi kedimizi getirmeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, müezza kedimizi şu anda yanımıza getirdik. Evet, bu koltuğu biliyorsunuzdur. Geçmişteki videomu izleyenler bilirler. Evet, o videoyu paylaştığımda insanlar beni kötü bir şekilde eleştirmişti ve beni tebrik edenler de vardı. Gece sokakta yavru kediyi bulduğum için, beslediğim için, onu hayata tutundurabildiğim için beni tebrik edenler de vardı ama beni kötü bir şekilde eleştirenler de vardı. O kedi öyle bakılmaz, o kedi ölür. Evet, o kedi ölmedi. Evet evet, o kedi ölmedi. Şu anda elimde duruyor. Görmüş olduğunuz üzere bu kedi müezza kedi. Peygamberimizin soyundan geldiği söyleniyor. Size şöyle damağını da göstermek istersem göstereyim mi? Biraz saldırganlaşıyor böyle ağzına elimi soktuğum için şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar görüyorsunuz. Aa, göstermedi şimdi, biraz videoya devam edelim. İleriki zamanlarında göstermeye çalışacağım. Bu biraz böyle akıllı olduğundan dolayı böyle yapıyor. Değil mi müezza? Bunun aslında bir ismi de yok. Biz buna müezza diyoruz. Çünkü peygamberimizin soyundan geldiği söyleniyor bu kedi. Şu anda uykusu var, mırıldıyor. Video için sizlere getirdim. Görmüş olduğunuz üzere o kedi büyüdü. Aa, kaçtı kaçtı kaçtı, gel buraya. Evet. Bunun derdi yemek yemek, dışarı çıkmak değil mi? Bak burada ne var? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu biraz saldırgan. Böyle bir kedi. Ne yapıyorsun müezza? Gördünüz mü? O kedi arkadaşlar büyüdü. Mırlamaya başladı şu anda. İsterseniz siz biraz bunun küçüklüğünü, bulduğumuz anları şöyle bir kısa bir şekilde izleyelim ve bunun buralara nasıl geldiğini sizlerle beraber görelim. Kedi bulduk bir tane. Aşağıda. Bunu götürüyoruz. Durun, şura karanlık. Ne yapıyorsun sen? Baksanıza şuna. Bak bak. Korkmuş, o yüzden miyavlıyor. Şöyle dur. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Senin adın ne olsun? He? Vay anasını vay, nasıl acıkmış la. Şuna bakın arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl acıkmış. Ha, tamam kopardın. Helal. Kendi haline bırakıyorum ben seni. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet, videoyu da izlediniz, gördünüz. Bu kedi o sokaktan, gece bulmuş olduğum sokaktan, o yıkıkların arasından bu seviyelere kadar geldi ve şu anda hayatta. Siz de kedilere bakın. Yavru kedileri besleyin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bu bir müezza kedi. Ee, bu şu anda çok iyi bir şekilde. Biz bunu aslında şu anda evde bakmıyoruz ama yemek vereceğimizde falan filan zaten bu bizim balkonumuzdan tırmanıyor. Evet, balkonumuzdan tırmanıyor. Eskiden bizim balkonumuzda asma vardı. Asmadan çıkıyordu kediler. Bu yüzden ve asmamızın kökü biraz kuruduğundan dolayı asmayı kestik. Ee, şu anda bunlar bir yol keşfetti. Asma olmaksızın tırmanıyor. Biz de hayret ediyoruz ama bunların gerçekten acayip bir şekilde aklı var ve balkondan tırmanıyorlar anladığınız üzere. Balkondan tırmanma anı olsa sizinle paylaşırdım aslında ama o yok maalesef. Ne yapıyorsun? Müezza, aa, elimi yırttı. Ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar elimi yırttı şu ama tırnak attı. Bu böyle arada kızgınlaşıyor. <laughs> Vallahi sinirlendi. Ters ters bakıyor arkadaşlar. Videoya çıkmaktan hoşlanmadı gibi. Oysa ki ilk videoya çıktığında nasıl hoşlanmıştı. Görüyorsunuz şu anda benim yerimi de fethetti. Sen orada kal müezza. Aman aman. Sen orada kal. Sen benim yerimi de fethettin. Şuramı da kanattın bak, görüyor musun? Bak nasıl bakıyor ya. Görüyor musun? Arkadaşlar bu böyle sinirleşiyor böyle. Görüyorsunuz tırnakları falan çıkardı. Arada böyle kızgınlaşıyor arkadaşlar. Ee, bunun bir de iki tane kardeşi vardı. Biz bunu sokakta bulduktan sonra iki tane daha kardeşi geldi. Maalesef o kediler zehirlendi arkadaşlar. Mahallemizde bilmiyorum kim zehirledi ama maalesef zehirlendiler ve öldüler. Hayatta değiller şu anda. Hayatta kalan şu anda tek bu kedi var. Bu kediyi besliyoruz. Ve bunun dışında başka kediler de besliyoruz mahallemizde. Yangın diye bir kedimiz var. Ee, bazı videolarımda belki görmüşsünüzdür, vlog videolarımda. O kediyi de besliyoruz arkadaşlar. O kediyi ben yangından kurtarmıştım. Onun da bir hayat hikayesini anlatabilirim isterseniz bir videomda. Ee, çok seri konuştuğumdan dolayı nefessiz kaldım. Bundan dolayı kusura bakmayın. Şu anda bu uyku modunda tırnakları çıkarmış ve böyle elim de kanıyor, görüyorsunuz. Elimi yırttı böyle, damar tarafını yırttı ama bir şey olmaz herhalde. Değil mi? Böyle oyun oynayacağım diye yapıyor arkadaşlar. Bir de bu evde beslenen kedilerin tırnaklarını kesiyorlar. Biz bunu doğal hayatta yaşattığımız için e, arada böyle eve alıyoruz. Evde besliyoruz, yemek falan veriyoruz. E, tırnaklarını kesmedik bu yüzden. Doğada iyi bir şekilde avlansın, hayatını sürdürsün diye elimi oyun sandı şu anda. Elimi atlıyor arkadaşlar. Elimi cırmalarsa şaşırmayın. Ben sana şu oyuncağı göstereyim mi? Allah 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 arkadaşlar. Parçalayabilir bunu. Parçalar mı acaba? Oyun sandı bunu. Ne sandın sen bunu? Bunun gözleri falan var. Bu arka plandaki bir dekorasyon. Ee, görüyorsunuz. Evet. Hop. Sen ne yapacaksın bunu? Arkadaşlar kızgın mod açıldı şu anda. Kızgın modda kedimiz yırtmaya çalışıyor. Hop. Sen bunu yakalarsan ben seni nasıl ayıracağım? Lan ısırıyor arkadaşlar. Parçalayabilir ben bunu versem bunu. Tırnağı da geçirdi. Ne yapacağız? Allah Allah Allah. Arkadaşlar kediler işte böyle oyun sanıyor bunlar. Oynaşmaya başlıyor. Görmüş olduğunuz üzere ısırıyor.
Hop, onu koparma kardeşim. Abo oğlum. Yemek değil bu. Tırnağın takıldı, dur. Çıkar çıkar çıkar. Aman aman aman. Sen biraz kızgınlaştın, sen sakinleş böyle. Mayıştı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere şurayı da biraz kopardı. Ee, bunu ilkokuldayken sanırsam bir ödev için hazırlamıştık. Arka plan olarak kullanıyoruz şimdi. Değil mi? Değil mi? Benim elim oyun değil ama. Benim elimi oyun sandı, birazdan atlarsa şaşmayın. Çünkü bu kedi iki ayak üstünde böyle havaya kalkıyor arkadaşlar. Değil mi? Ne yapıyorsun sen oralarda? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne oldu? Niye miyavlıyorsun? Müezza. Bunun kardeşi arkadaşlar bu kediden daha sadıktı ama o maalesef zehirlendi. Mahallemizde zehirliyorlar. Kedilere böyle sevmiyorlar arkadaşlar. Siz kedileri sevin. Onları besleyin. Onlara yemeklerinizi verin. Paylaşın onlarla beraber. Çünkü bunlar da birer kedi. Demin ağzını gösterdiğimden dolayı sinirlendi ve bu videonun ileriki seviyelerinde de inşallah sinirlenmez. O yüzden ben şu anda buna yemek vermek istiyorum. Sizce de öyle yapmalıyım. Biraz mutlu edelim, yemek verelim. Bakın sırtında döndü size. Görüyorsunuz mu? Bunun derdi uyku herhalde şu anda. Ben buna bir de yemek vereyim şimdi. Değil mi? Değil mi? Bak görüyor musun? Tırnak atıyor. Saldırganlaşmış. Çünkü biz bunun ağzını göstermeye çalıştık. Bu arada elimdeki kan da pıhtılaşmaya başladı. Bu yavaş yavaş donacak. Birazdan yıkarım ben de elimi. Oraya kolonya falan sürerim. Aa bak, elini tutmaya çalıştım, tırnak atıyor arkadaşlar. Anam sen sakinleş. Sen sakinleş, tamam mı? Ben gidiyorum. Arkadaşlar bu kedilerin böyle sadık olduğu kadar kızgın olduğuna da dikkat etmeniz lazım. Çünkü bu kediler bizi hastanelik edebilir. Görmüş olduğunuz üzere şöyle bir sıkıntı oldu. Uykusu var, uyuyacak. Değil mi? Uyuyacak. Ağzını gösteremedik. Yemek yedikten sonra göstermeye çalışacağım size. Hadi ben yemek vermeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda sosislerimizi getirdik. Hop burada, burada. Görüyor musunuz? Bak gel burada. Şurada, şurada, şurada. Hah gel. Bak bak bak. Anam elim. Elimi cırmaladı. Elimi cırmaladı arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda sosisleri yiyor. Al bakayım al.
Süper bir şekilde bakın görüyorsunuz şu anda nasıl geliyor. Elimden alıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle ben size biraz boyunu da göstereyim bunun ne kadar uzadığını. Ee, onu yesin. Onu ye sen bir de bunu ye. Ama tırmalıyor arkadaşlar. Tırnak attı mı çok fena oluyor. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Aldı. Mükemmel bir şekilde. Aa, kaçırdı gitti lan. Arkadaşlar daha iki tane daha var. Götürdü gitti. O gelecek, o gelecek. Oraya gitti koltuğun arkasına. Şimdi yiyecek bakalım, tekrar gelecek o. Çünkü sosisler bizde. Lan müezza nereye gittin? Arkadaşlar bu Peygamber Efendimizin kedisinin soyundan geliyor. Görmüş olduğunuz gibi akıllılığını nasıl gördünüz? Götürdü yemeği ya arkadaş. Müezza nereye gittin? Lan. Oğlum bu nereye gitti arkadaşlar? Dolaşıyor evin içinde şu anda. Hayda gel bakayım müezza, bak yemekler burada. Vallahi bak burada. Sen onu götürdün. Daha burada var var gel. Arkadaşlar gitti bu. Kameraya çekilmek mi istemiyor anlamadım ki. Arkadaşlar en son şovunu da yaptı gitti. Lan müezza nereye gittin? Doydun mu yoksa? İki tane daha var bak. İki sosis daha var. Arkadaşlar gelecek. Ha oradan bakıyor bak. Oradan bakıyor bak. Gel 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 gel. Gel kardeşim gel. Gel gel. Gel kardeşim gel. Gel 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 gel. Ne yapıyorsun sen, havada kaptın. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Hop. Hop. Alabilecek mi? Bak bunda yok, bu boş. Gördün mü? Boş. Görüyorsunuz arkadaşlar zaten bu boş. Bunda var. Bakın gözlere bak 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 bak. Kameraya göstereyim bir de. Kameramanı atlamasın da aman. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hop aman aşağı gidiyordu arkadaşlar. Bak. Koltukta olduğundan biraz sıkıntı yaşıyor. Hop alamadı. Alamadı arkadaşlar. Biraz sirk gösterisi gibi oluyor ama yanlış anlamayın. Bu kediler hem bunu oynamaktan seviyor. Kuyruk sallıyor görüyorsunuz. Bak bu boş kardeşim, boş. Boş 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 boş. Bu boş. Vallahi boş, billahi boş. Ama dolu olmasını istiyorsan şöyle sana e, tabağımızdan gösterelim. Tabağa koyduk bunu. Şöyle bak dolu şu anda. Alabilirsin. Alabilirsin. Al onu. Orada var. Bak görüyor musun? Gördünüz mü arkadaşlar? İnsan gibi eliyle uzlaştı ve tabaktan yedi. Ha bir tane daha elimde var. O yüzden tabağı bırakmadı arkadaşlar. Bak. Şşş. Hop. Elimi tırnakladın, elimi tırnakladın. Ne yaptın sen? Aa, yemeği yedi kaçtı gitti arkadaşlar işte. Bakın tabak bitti, tabağın bittiğini de anladı. Bastı gitti. Onu orada yiyecek bak. Bunun huyu değişti ya arkadaşlar. Akıla bak. Adam dışarı çıkmaya çalışıyor. Pencereye atlıyor. Gösterelim lütfen. Gösterelim lütfen. Koltuğun arasında şu anda kedimiz. Ee, o arada bekliyor. Ulan ne yapıyorsun sen orada? Arkadaşlar görüyorsunuz mu bakın orada temizlik mi yapıyor ne yapıyor anlamadım ama. Aynen temizlik yapıyor şu anda. Kedimiz şu anda temizliğini yapıyor. Görüyorsunuz insan gibi, insandan daha akıllı. Öyle yani şu anda bakın. Ee, nereye gittin sen? Nereye gittin sen? Abo. Arkadaşlar gel pis pis pis. Hop neredesin kardeş? Aa oradan çıktı. Görüyorsunuz mu? Gel bakayım.
Yemek bitti, nereye gittin lan? Arkadaşlar yemek bitince görüyorsunuz. E, kayboldu. Nereye gittin? Müezza. Vay arkadaş vay, oradan bakıyor, görüyor musun sen? Bakın bakın bakın. Yemek bitti. Ne yapacağız? Yemek mi bekliyorsun? Allah Allah. Şimdi ne istiyorsun? Ben anlamadım bunu. Size ağzını göstermek istiyorum ama korkuyorum çünkü bize saldırırsa ne yapacağız? Gel bakayım. Gel. Gel. Mırlıyorsun, gel işte. Müezza gelsene. La yemek de yok. Görüyor. Gel gel gel. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yemek yok, bak nasıl gelmiyor. Yemeği yedi gitti. Lan müezza niye yemek gelmiyor? Allah Allah, bak ellerime bakıyor, bak ellerime bakıyor. Gel buraya. Ulan niye kaçıyorsun? Ayda. Korkladı bir de. Kork diye. Ulan müezza gelsene. Karnı, karnı doydu. Karnı doydu arkadaşlar, gitti, görüyor musunuz? Uyuyacak şimdi orada bir yerde. Ulan arkadaş, ulan arkadaş böyle olmaz ki. Müezza gel buraya. Arkadaşlar ben bu kediyi çıkarayım. Şimdi buradan çıkarmam için kaydı durdurmam lazım. Çünkü koltuğun arkasına girdi. Koltuğu çekeceğiz. Size gösteremem için ağzını göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım. Müezza bak ellerimin hareketlerine geliyorsun. Hadi gel. Hadi bak ben gidiyorum, tamam mı? Gidiyorum ben. Gel. Bak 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 gel. Gel hadi buraya. Hadi gel müezza. Hadi müezza gel. Bak oraya oturdu, mırlıyor. Oyun mu istiyorsun sen? Şu tabağı atayım sana. Gelmiyorsun. Sana şu tabağı bir atayım bakayım. Yok arkadaşlar. Herhalde uykusu geldi bunun. Mırıldanmaya başladı. Görüyorsunuz kedimiz orada şu anda şöyle. Ee, orada bize bakıyor yani. Yapacak bir şey yok. Ben seni bir yakalayayım, geldi. Evet arkadaşlar bakın kuşu getirdim. Gel buraya gel. Aa geldi. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz mu? Bunun oyuncak bir kuşu var. Bununla oynuyor bu. Ama koltukta oynama. Koltukta oynama. Bakın kuşu geldi. Aa yavaş. Yenmez ama bu. Bak oyuncak bu. Bununla dişini geviyor falan filan böyle. Değil mi? Oyuncağı bu bunun. <laughs> Kuşu yemeye çalışıyor. Ama bu yenmez. Görüyorsunuz arkadaşlar bu oyuncak bir süs kuş. Ee, bunun telleri vardı, biz çıkardık. Oynuyor böyle bak, görüyor musun kuşu? Arkadaş arkadaş. Gerçek değil ama bu. Gerçek değil ama bu. Değil mi? Bu gerçek değil. Müezza bu gerçek değil ki.
Geviyor geviyor gel. Bu bununla av yapıyor, oynuyor, bir şeyler yapıyor. Değil mi? Kuşu görünce nasıl geldin? Çünkü kuşu biliyorsun. Aa, elime tırnak atma ama bu av değil. Av olarak gördüğünden dolayı oyun oynarken tırnaklarını atıyor. Bak görüyor musun? Av değil bu. Şöyle atalım isterseniz. Atalım mı? Şöyle yere attım. Ama gitmedi, uykusu var. Çünkü yemeğini yedi. Şimdi ben bunun ağzını göstermek istiyorum sizlere. Ama bu bana saldıracak. Bu bana saldıracak. Ne yapacağız? Oğlum vallahi saldıracak, billahi saldıracak. Elimi oyun sandı. Şu anda elimi oyun sandı. Elime kilitlendi. Gözlere bak. Gözleri görüyorsunuz mu? Elime oyun sandı. Elime bakıyor. Bak kuyruğu da sallıyor. Heh, oyun değil ama bu. Allah bismillah. Oğlum sakin, sakin. Müezza gözler pertledi, yavaş. Müezza ne yapıyorsun müezza? Müezza. <laughs> Müezza, müezza. Bak görüyor musun bak. Bunların avcılığı gerçekten mükemmel. Aa, parçalar da aslında arkadaşlar, bunun parçalar bakın. Bunlar yapıştırma zaten. Hoppala. <laughs> Bırakmam diyor. Bırakmam diyor ama enseden tuttum. Ne yapacağım? Bırak, bırak. Bırak. Müezza bırak. Bırak, o yenmez. Bırak. <laughs> Bırakmıyor. Bırak kardeşim, bırak. Bırak. Kaydı keselim. Gördüm müezza. Gel buraya. Temizlik mi yapıyorsun orada? Müezza. Ne yapıyorsun orada? Hop. Yakaladım seni. Ama seni nasıl çıkaracağız oradan? Ne arıyorsun orada müezza? Temizlik yapıyor. Allah'ım yarabbim. Görüyorsunuz mu siz bunu? Evet arkadaşlar, şu anda kedi annemin elinde. Görüyor musunuz damağını? Bakın göstermeye çalışıyorum. E, damağında böyle müezzanın izi var. Bu kedilerin müezza soyundan geldiği söyleniyor. Peygamberimizin soyundan. Bu yüzden böyle özel bir kedi arkadaşlar. Evet, gösterebildik. Tamam, teşekkürler. Annemin elinde şu anda kediyi gösterdik. E, benim elimde fazla durmak istemedi. Şu anda zaten miyavlıyor. Çünkü bunun derdi oyun. Oyun. Evi darmadağın edecek. Değil mi? Değil mi müezza? Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber peygamberimizin kedisinin soyundan gelen mühürlü kedi diye bilinen müezza ismindeki kediyi inceledik. Aslında bu kediyi ilk başlarda fark etmiştik. Boğazındaki mührü, e, damağındaki mührü, ama biz bunun sonradan müezza olduğunu anladık. İnternette yapmış olduğumuz araştırmalara göre sizin de böyle kediniz varsa veyahut da başka kedileriniz varsa besleyin onları. Sokakta bulmuş olduğunuz kedilere sahip çıkın ve onları böyle büyütün arkadaşlar. Evet, o videoda beni kötü şekilde eleştirenler vardı. Şu anda kediyi görüyorsunuz, büyüdü. Bunun iki kardeşi de vardı. Onların da hayatta olmasını isterdik ama onlar hayatta değil maalesef. Şimdi seni dışarı salacağız. Evet, yemeğini verdik. Ee, akşam yine gelince sana yemek vereceğiz, tamam mı? Hadi bakayım. Seni şöyle salıyorum.
Ee, uykusu da var zaten bunun. Yemeğini yedi, oyununu oynadı. Şimdi uyuyacak. Burada görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar istiyorsanız like tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Instagram hesaplarım Akif Orhan iki bin bir, Akif Orhan sıfır takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Akif Orhan'la kalın. Bay bay.